Selam arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Herkese iyi tatiller. Arkadaşlar bunu sos yapacağım. Melemen yapmıştım. Bu büyük bir tencerem. Biraz taştı. İçinde kapya biberim var iki üç kilo. beş kilo da domatesim var. Doğradım. İkisi beraber kaynıyor. Bayağı pişmek üzere. Kaynadık sıra biraz esildi. Arkadan domatesimi ilave ettim. Ondan sonra yarım kilo yakında şey sarımsağım var. Onu temizledim, attım. Burada da kapağım var. Kaynatıyorum. Melemenimi yapmıştım. Bunu da sos yapacağım. Blender'dan geçireceğim. Şöyle bir karıştırayım. Bayağı kaynamış. Bu sefer kapak taşmaya başladı. Blender'dan geçirdim sosumu. Şimdi sıcak sıcak katacağım. Allah yedirmek nasip etsin. Herkese de sağlıklı, sıhhatli hazırladıkları kışlıkların yemeği nasip etsin inşallah. Herkesin eline sağlık, benim de elime sağlık. Herkese afiyet olsun.
Acı yersin.
Tabağı yaparak bu gece
Çok acılı yeme.
Bir kere de ye.
veda eden isim.